Ben kadınları yazmaktan hoşlanıyorum. Kadınların romanını yazmaktan hoşlanıyorum. Kadın karakterleri de çok seviyorum, çok katmanlı buluyorum. Bunu daha önceki programlarda konuşmuştuk. Ama aynı zamanda o güzellik anlayışından, o estetik e, görünme baskısından ben de kaçamıyorum bir kadın olarak. E, ne kadar e, özgürlükçü yaşasan da, ne kadar kendi ayaklarının üstünde dursan da böyle bir e, şey var, e, balon var. O balonun içindeyiz hepimiz ve sosyal medyanın da bu azdırdığı bir e, durum. E, ve yaş alan bir kadınım, artık böyle yirmilerinde olan birisi değilim. E, şunu görüyorum ben, belki bana cesaretleri yok söylemeye işte ama ben de botoks yaptırdım, sen de yaptırsana. Bir de kadından kadına baskı da olabiliyor. Yani kendini yalnız hissetme ve ben yaptırdım sen de yaptır. Bir e, grup işte aidatı gibi bir şey oluyor. Yani ait hissetmeyle ilgili bir şey. E, ben bu baskıların kadının güzellik anlayışı yüzünden şekillenmediğini düşünüyorum. E, şimdi şu sorular var. Yani biz hangi noktada güzel hissediyoruz? Başka birisi bizi güzel bulduğu zaman mı? Bu erkekler için de geçerli. Yoksa biz kendimizi sıfırdan e, iyi hissettiğimiz, sağlıklı hissettiğimiz ya da e, belli kıstaslara uyduğumuz için mi güzel hissediyoruz? Hep o karşılaştırma var ya. Yani bir kadına bakarsın, bir modele bakarsın, işte bir oyuncuya bakarsın. O ekranda olan, e, önümüzde göz önünde olan insanlara bakarak biz güzelliği e, öğreniyoruz aslında. Yani ailenizin size işte güzel kızım, güzel oğlum demesi yetmiyor. Çünkü onların tarafsız olmadığını düşünüyorsunuz. Halbuki diğerleri de tarafsız değil. Herkesin kendi travmalarından, geçmişinden, acılarından doğan bir güzellik anlayışı var. Bir arzu var ortada. Çünkü e, kadın çok çabuk metalaştırılan bir e, varlık. E, erkekler de öyle elbette, son dönemde genç erkekler üzerinde de bu baskıyı hissediyorum. İşte belli bir vücut yapısında olması gerekiyor. Belli saç, sakal, e, ne bileyim ben kaslar bir şekilde e, görünür olması gerekiyor. Ama o güzellik anlayışında hastalıklı ne taraf var? Ben hep onu merak ediyorum. Yani kim karar veriyor? İşte hep benim hep dönüp dolaşıp geldiğim nokta o. O kişisel iktidar ilişkilerinde e, nerede duruyor kadın? Ve e, kime göre konumlandırıyor kendini? Yani ben bugün kendimi çok güzel buluyor olabilirim ve diyorum işte ben güzel birisiyim. Ama başka birisi size onun tersini söylediği zaman yıkılabiliyor o kaleler. Ve bunun üstünden tıkalıyor insanlar. Yani yüzünün üstünden. İşte Insta yüz diye, Insta face diye bir şey var. Ee, bunu yazarken ben e, estetik e, cerrahlarıyla konuştum. Ve bana diyorlar ki yani bu kadın olmak istiyorum diye sosyal medyadan getirip gösteriyorlar diyor. Ama diyor kadına baktığın zaman kadın muhteşem, çok güzel kadın. Hiçbir şey yapmasına gerek yok kendisine. Fakat hala yeterli görmüyor. Yeterince güzel görmüyor. İşte o yeterincenin içindeki iktidar karmaşası, iktidar kavgası benim ilgimi çekiyor. O çerçevede kurdum. Bir de bu alt metin, senin de dediğin iyi okuduğun gibi bu romanın alt metini genç ve güzel kalma saplantısı. O genç kızların satılması, fuhuşa sürüklenmesi gençlik üzerinden kurulan bir iktidar.